Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Evet arkadaşlar, bu Melis bana da videoyu atacak çünkü ben de burada bir konuk olacağım.
Bu Melis şüpheli. Kardeşim deseydim bari. O ne biçim kelime?
Dur, ben şimdi kategori telepati yapacağız arkadaşlar. Ben kategoriyi baktım. Şimdi eşyalarımı seçeceğim.
Ben de en baştaki... Bu arada şey yapacağız. Buraya sen koyacaksın, buraya ben. Ortadaki yere koymak yok. Onu söyleyeyim.
Nasıl yani?
İşte yani bak. Buraya ben koyacağım, buraya da sen koyacaksın. Bir baksana.
Bir dakika, bir dakika. Let me look.
Bak şöyle. Buraya ben koyacağım, buraya sen koyacaksın, buraya koymayacağız, tamam mı? Ben bloğumu hazırladım.
Tamam, ben bloklarımı hazırladım. Kaç tane şey var? Bir dakika, bir dakika. Ben daha hazırlayamadım ya da vazgeçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Abi bende kaç blok var şu an? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Şunu saymayalım. 4. Şimdi
Bir şey olmaz, sonradan hazırlarsın.
5. Bir dakika. Yok. 6, 7, yok ya da bu olmasın.
Ay şu benziyor ama yok ya.
Ne? İnşallah sana aynı şey gelir. Bir düşüneyim. 8 mi oldu? Bir dakika sayacağım. 1, 2,
Ben de sayayım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 5, 6, 6,
6, 1, 2, 3, 6, 7. Tamam.
7.
Tamam.
Dur sonuncusunu seçiyorum.
Hazırım.
7, 8 abi. 8 tamam. Seçtim ben.
Melis, örnek vereceğim. Bir dakika. Mesela atıyorum benim koyma sıram geldi ya, buraya koymayacağım. Buraya veya buraya mı koyacağım?
Evet. Sen buraya koyacaksın, ben buraya. <laughs> Geçebilir misin? Lan ne yap?
Attım.
Tamam.
Neyse. Hadi o zaman bir dakika, bir dakika.
O zaman.
1, 2, 3. Olmadı be.
Benziyor gibi.
Ay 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 ay. Elime boşaldı.
Boş haldeyim. Hadi. Lan bakma.
Bir dakika. Tam görmedim zaten. 1, 2, 3. Ay. Melis, onun kırmızı olduğundan emin misin?
Eminim.
Tamam sen şuraya koyuyordun.
Buraya
Sen şuraya koyuyordun.
tamam. Ay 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 ay.
Ne yap?
Neyse orayı şimdilik bir blokla, ama ben bu bloğu koyacağım. Farklı. Lan.
Dur. Kapat.
Bak şunu koyulmuyor ki.
Ya.
Tamam. O zaman ben sünger koyacağım. Hem de ıslak.
Yaptım ben.
Ya.
Yaptım ben. Neyse hadi.
3, 2, bir dakika. 1. Yerleştir. Ne sesi ya. Melis senin yaptıklarının yarısı turuncu zaten, baksana. Bak.
Yarısı turuncu değil. Abicim blok bulamadım abicim.
Tam beyaz, tam kırmızı da.
Neyse neyse hadi. Bu son. Biz niye yedik?
Benim abicini tık tık.
What the?
Bır bır patates. Şimdi
Patatim.
tamam Melis, dördüncüyü koyacağım. Zım. Koyacağız. Koyacağız. Melis acaba bunları kırsak mı?
Tamam.
Şunları.
Lan ben hepsini sildim şey diye. Lan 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 lan.
Bence şimdi.
Dur lan ben neyim?
<clears throat> Şimdi Melis benim buraya koymam gerek. Değil mi?
Tamam bir dakika, kaybettiğim blokları alıp gelmek ayem.
Melis bu arada yetmezse bir arkaya geçecek. Bu arada yerden şöyle.
O kadar.
Of, düşer miyim? Ah be, düşmedim. Ah sevgilim kır kalbimi.
<laughs> Uçtu adam. Sana attığımda bir kendini görsen fişek gibiydin harbi. Hadi. O zaman
Tamam. Burayı yerleştiriyorum. Şimdi sen buraya, ben buraya. Şöyle yan yan yapalım yoksa yer kalmayacak. Sen buraya, ben buraya. Ay yanlış koydum. Böyle yan yana olsun.
ok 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 ok.
Boş koy bir at.
Ok ok ok.
Oğlum kok kok kok.
Bakma bakma.
Bak görmedim. 3, 2, 1, place. Tamam.
Dur o bloğu atayım.
3, 2, 1. Yerleştir. Ay pardon.
Ay ha boş baboş.
Bu değil. Lan.
<laughs>
Aa, aynı blok. Kırmızı lilyum. Neyse. 2'de 2 yaparsak bence beğensinler. Ne dersin? 2'de 2.
Evet evet evet.
Tamam. O zaman ben yerleştiriyorum. Gel şuraya.
Geldim.
2, 1. Gel.
La. Benim yerime yerleştirdin.
Tamam. Şimdi hala 2'de 2 olacağını bilmiyoruz. Şimdi.
Dur dur dur, yanlış bloğu almışım.
Tamam.
Go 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 go.
Yerleştirmeye hazır mısın?
Hayır. Tamam aldım. Hazırım.
3, 2, 1, yerleştir. Seni görmeden gitmek istemedim. Tamam. Son. Son. Sondayız Melis.
Aga be, bir tane daha vardı benim. Hadi. Son.
Bir dakika. Bir dakika. Sonumki neymiş benim? Okey. 2'de 2 yaparsak beğenip abone olacaksınız arkadaşlar ikimizin kanalımızda da.
İnşallah inşallah inşallah. Videoyu bir durduracağım arkadaşlar. Ben su içmeye gittim.
Biliyorum.
Arkadaşlar su içip geldim. Şimdi. Hadi.
3, 2 ve 1. Ay.
Yeah! Arkadaşlar.
Yay. Şimdi diskocu moduna geçeceğim. Bak şimdi. Bak diskocu olacağım. Bak bir yaratığa döndüm. <laughs>
<laughs>
Yeah.
Elmas atsaydım bari.
Bak giderken bırakacağım.
Bari elmas atsaydın.
Dur Elytra'yla uçacağım. 2'de 2 yaptı hem de
Ben de uçacağım. Ben de uçacağım.
havai fişeğin var değil mi?
Attım.
Ha? Attım. Ne?
Uçuyorum ben.
Okey ben de aldım. Ben de aldım. Ey Paradinu Bayla. Bakın hem de benim bakış açım gözükmüyor ama benimki çok eğlenceli olacak. Gel gel gel. Melis sen Elytra'yla uçuyor mu la?
Evet.
Ben seni niye göremiyorum? Aa gerçekten de uçuyor. Ben de morla uçayım dur. Havai fişek. Havai fişek. Oo, bam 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 bam. Lan benim kanatlarım niye böyle?
Ne bileyim ben.
Melis Misin sen? Ne oluyor lan?
Dalışa geçiyoruz.
İniyoruz. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Paradullu bayla.
Bombardiko uçuşu.
O krokodiko, lirili larika, lirili fırka. Mor. Şimdi mor da uçacağım.
Lan benimki de niye böyle? Tralaleo, tralala.
Trala, bombardilo, krokodilo, lirili, larila, boneka, baladu. Bır, bır, patapim, tun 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 sahur, frigo, camelo, bum, bur, patapim. Oraya uçuyorum.
Oreo mu?
Oraya, Strike Carlos. Bak şimdi Melis, bir tane camı kırsana. Hangi cam diye merak edeceğim. Şuradan inerken tam içinden geçebileceğim mi diye merak edeceğim.
Geçtim ki.
Ama
Geçtim ki.
oho, ama iki tane blok koy bence. Of.
Lan geçemedim.
Melis azıcık daha kırsan.
Geçtim. Efendim.
Şimdi buradan bir hızlı iniş yapıyorum. İşte bu.
Bu arada ortamı mahvettik.
İşte bu.
Sonra tekrar sana yaptıracağım. Çünkü kır diyen sendin.
Sözde telepati yapacaktık ama telepati dışında her şeyi yapıyoruz maşallah. Acaba güneşin kadar havai fişekle gidersem ne olur?
Gidemezsin.
Nereden gidiyor?
Çünkü güneş... Of neyse.
Doğru lan, oyunda yükseklik sınırı var.
Hem var hem de haboş baboş. Güneş bizimle beraber yükseliyor gibi oyunda.
Melis bu arada sen hayatında hiç haboş baboş yaptın mı?
Evet dedim ya. Haboş.
Biz bir kere okulda yapmıştık, öğretmenin kafasında patlamıştı.
<laughs>
<laughs> Sekti sonra öğretmenin kafasına çarptı, sonra müdüre gitmek zorunda kaldık.
Müdüre şüpheli. Tralala, tralala.
Yerden gelmek için Yeri deldi. Şok şok mok. Yerin altından yeri delerim. Yerdelen. Kardelen, yerdelen.
Lan burada 10 tane.
Acaba ay da
Gel videoyu bitirelim. Bu ne lan?
Oğlum ben yukarı mı çıkıyorum acaba?
Ben seni bu ışınlayayım şimdi.
Ay Kiara. Oraya.
Videoyu bitireceğiz.
Strike. Oh, I am a Sigma boy. Sigma boy. Oraya. Strike Kiara.
Zort. Aganama board. Aganama Fort. Fortnite.
Abi
Fortnite night.
bakma.
Fortnite. Fortnite. O ne be? Ha, Fortnite. Fortnite.
Hayatımda
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Murat da gelirse bir videoyu bitireceğiz.
bir dakika beni teleportila.
Tamam, ışınlıyorum.
Beni
Teleportlamak ayem seni ben.
tikus, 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 pompikus yap bana.
Görünüşünü bir farklı bir şey yap. Videoyu bitirelim. Ben de şu...
Bak ben canavarım değil mi Melis? Canavarım ben.
Evet.
Evet.
Haboş.
Yamato gudu gudu say. Yamutu gudu say. Attikus, Atticus, Attikus, Antikus.
Tikus patikus. Attikus patikus. Aa, güzel bir şey olmuş.
Yeah, Sigma boy oldu. Dur bakayım ne kadar
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.
unutmayın yoksa bu mor havai fişek gece rüyalarınıza girer.
Ve sizin yüzünüzde patlar ve haboş baboş. <laughs>
Bu havai fişek gece rüyanıza girip sizin poponuzu ısırır yoksa videoyu beğenmez.
Bence benim bu tipim daha doğru olur.
Eğer videoyu beğenmezseniz havai fişek evinize gelip gece 3'te sizin poponuzu ısırır. Eğer beğenir
<laughs>
tutmayıp sizin yastığınızın altına diş perisi gibi 10 TL bırakır. 10 TL ile de anca sakız alırsın.
Fıçık fıçık fıçık. Bay bay arkadaşlar. Sigma Sigma boy Sigma. Boy Sigma boy. Gözünü gözü çünkü.